Araba olmadan nasıl kaçacağız?
Hı? Benim bir fikrim var.
Mutasyona uğramış dev Adana dürüme binelim.
Hı? Benim fikrim bu değildi. Ama bu daha mantıklıymış.
Daha mı mantıklı? Siz ikiniz de delirmişsiniz.
Evet çünkü biz muhteşem ikiliyiz.
Herkes hazır olsun. Mutasyona uğramış dev Adana dürümü çağırmanın bir yolunu biliyorum.
Lömper lömper diye bağırarak dans mı edeceğiz yoksa?
Hı, ben daha başka bir şey düşünmüştüm. Ama senin dediğin daha mantıklıymış. Lömper, lömper, lömper,
Lömper, lömper, lömper, lömper, lömper, lömper. Hadi Remzi sen de kalk. Oturmaya mı geldik ya?
Lömper lömper.
Lömper,
Ne yapıyorum ya ben?
Yuhuu! Dürüm gücü!
Hadi dürüm baba, götür bizi uzaklara. Lüs! Evet, geldik beyler. Herkes aşağı. Teşekkürler Dürüm Baba. Hadi yolun açık olsun.